Ez jî bi kurmancî dibêjim, aynı weke Profesör Ahmet Özer, xuşkno, birano, dayik nême, meznême û hemû ser çava ser sera hatine, bi xêr hatine. Kadim şehrimiz, güneşin başkenti, Urartulara başkentlik yapmış kadim şehrimiz Van'ımız. Siz temsilcileri ne güzel değerler yaratmış, ne güzel büyükler yaratmış. Ruhi Suları, Ahmet Hanileri, Fekiyen Teyranları, Abdullah Yüceleri, Yaşar Kemalleri ve Profesör Doktor Ahmet Hocamız bilim adamları ve eş başkanlarımızı yetiştirmiştir. Onlara selam olsun. Saygılarımızı sunuyoruz. Değerli konuklar, biz bu yola çıkarken ne demiştik? O kongreyi hatırlıyorsunuz. Olaylı kongreyi hatırlıyorsunuz. Bu kardeşiniz, kardeşiniz o kongrede seçildi. Dolayısıyla ne demiştik o gün? Ben değil biz olma anlayışıyla söylemiştik. Ortak akıl, birlikte çözüm demiştik. Her zaman söylediğim gibi bizim amacımız Van halkının, Kürtlerin birliğini, beraberliğini sağlamaktır. Bu federasyonun asıl görevlerinden bir tanesi de budur. Demokratik, eşitlikçi, adil ve insan haklarına saygılı bir Van Dernekler Federasyonu yaratacağız ve öyle de devam ediyoruz. Malumunuz, bütün programlarımızda, kongremizde, yayla şenliğimizde, iftarımızda, futbol turnuvamızda, Yeni Kapı ilkini yaptığımız Van Tanıtım günlerinde siyasi partilerde bir çağrıda bulunmuştum. Ve demiştim ki artık Vanlar yönetilemez, artık Kürtler yönetilemez demiştim. Biz artık yönetilen değil, yönetici olacağız demiştik. Şükürler olsun bugün on dört on üç tane ilçe belediye Van'da kazanarak bir tane büyükşehir belediye başkanı da ekleyerek on dörde on dört yaptık. Bir de İstanbul'da bir belediye başkanımızı Sayın Ahmet Özer, bir bilim adamı elini Esenyurt'a değdirdik. Toplam bilesiniz on beş sene belediye başkanımız Vanlı vardır. Onlara selam olsun burada.
Biz göreve geldiğimizden beri Van Dernekler Federasyonu olarak biz ne yaptık? En önemlisi bu federasyonu halkın federasyonu haline getirdik. Bu federasyonu gençlerin federasyonu haline getirdik. Bu federasyonu işte burada ailemiz olan kadınların, gençlerin, şu anda sıraya girmiş mısır alan, sınırsız şeker alan o çocukların federasyonu haline getirdik. Değerli arkadaşlar, çok kıymetli eş başkanlarım ve belediye başkanlarım, biz bir futbol turnuvası yaptık. İl Dernekler Başkanımız orada, Esenyurt'ta. Daha Ahmet hocamız gelmemişti. Biz kırk beş il içerisinde üçüncü olduk ve o çocuklara belediyelerin ayırttığı bütçeden kendi çocuklarımıza o bütçeyi pay verdik. Ve üçüncülük kupasını da aldık, federasyonumuzda duruyor. İnşallah o turnuva yine Esenyurt Belediye'mizde ortaklaşa İl Dernekler Birliği Başkanımız Orhan Bey'le beraber yapacağız. Mesela ilkini yaptığımız bir şey söyleyeceğim. Biz ilkini federasyon olarak iftar verdik. Şimdi buradaki insanlar biliyorlardı. Dışarıdaki insanlar ya kardeşim iftarda pro- proje mi anlatıyorsun? Evet, iftar şunun için bizim için önemliydi. Herkes erkek tek o manası dolduruyor, doldur, boşalt, iftar yapıyor. O iftara yarısından fazla kadın gelmişti. Çoluk gelmişti, aile gelmişti. Ne dediler? Dediler ki evet artık bir kurumumuz var. O iftarda hınca hınç doldu ve kadınlar vardı, gençler vardı. Onun için o iftar önemlidir. Biz birincisini yaptığımızda Karadeniz hemşerilerimiz kusura bakmasın yirmi yıldır yapıyorlardı. Bize dediler ki hayır, bu tarihler yirmi yıldır onlara aittir. Patentli mallarıymış gibi. Biz dedik hayır, kabul etmiyoruz kardeşim. Biz buna itiraz ediyoruz. üç altı Ekim'i biz aldık inşallah. Burada başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere on dört belediyemiz standlarda yerini alacaklar ve oranın geliriyle beraber şeffaf bir şekilde şu anda öğrencilerimize burs verdiğimiz gibi o gelirle öğrencilerimize burs vereceğiz. Biz ilkini yaptığımızda ben bana yirmi beş tane arkadaşımla gitmişim. Yönetici arkadaşlarım buradalar, biliyorlar. Biz oraya gittiğimizde ben Vali Bey'e mesaj çektim, Sayın Valim, biz gelmişiz sizi ziyaret edeceğiz demiştik. Ben siyasete girmiyorum, olan yaşadıklarımızı bize yapılan övey evlat muamelesini anlatıyorum.
Ve buyurun gelin başkanım, sizi bekliyorum. O kapıya gittiğimizde hangi kirli eller değdiyse, kim aradıysa ve biz yedi gün orada bekledik, bizi içeri almadılar. Ve yirmi dokuz gün biz orada kamp kurduk. Elitwork'ta bütün basınımızı çağırdık. Belediye, seçilen belediyeleri dolaştık, odaları dolaştık. Bize söz verdiler. Krokiyelerin üstünde yerlerini belirlediler. Ve peşinatı yatıracaklardı. Ve döndüler bize dediler ki, başkan kusura bakma biz gelemeyiz. Biz gelmiyoruz dediler. Biz bunu hak etmemiştik. O övey evlat muamelesi Van halkı eli tersiyle öyle bir vurdu attı ki şu anda belediyelerimiz var artık. Başımız dik, önümüze bakıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, benim de dostum, Beylikdüzü Belediye Başkanı iken danışmanlık yapmışım ben kendisine. O gün Ahmet Hoca ile beraber Esenyurt Meydanı'nda yakaladık, davetiyemizi verdik ve hemen talimatı verdi. İşte Van halkı bu sahneleri hak ediyor. Arabaların üstünde artık bu piknikleri, bu alanları yapmıyor. on üç tane, on dört tane enstrümanlar aynı anda söyleyebilecek ve koromuz söyleyebilecek toplam otuz iki kişi ses rider sistemi, bunu teknik arkadaşlarımız biliyorlar, burada bekliyor. Onlara da teşekkür ediyorum. Kurdular ve sizin huzurunuza Murat Olgun Bey ve Ekrem İmamoğlu Başkanımıza ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Burada selam gönderiyorum. Ve bu duygu düşüncelerle birçok binlerin önünde konuştum. Hayatım boyunca sesim düşmedi. Hayatım boyunca bu kadar onurlandırmadım. Hayatım boyunca bu kadar heyecanlanmadım. Biraz bağırdıysam heyecanımda bağırıyorum. Coşkuluyum, bağırıyorum. Bütün Van ilimiz elli kişiyle İstanbul'a çıkarma yaptığı için bu coşkuyu yaşıyoruz. Bize o evlat muamelesi yapanlara ders olsun, bir daha bu halka böyle bir şey yapmasınlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biraz sonra eş başkanlarımız konuşacak ve müzik dinleyeceğiz. Müzik kendinizi ve arkada gördüğüm yarısı kadın olan kadınları, gençleri alkışlamalarınızı rica ediyorum. O yüzden diyoruz ki jin jiyan azad ediyoruz.